Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş transferde atağa kalktı. Kanat transferleri henüz gerçekleşmedi ama netice itibariyle transferler arka arkaya geliyor. Yeni oyuncular geliyor. Kanatlara da iki önemli oyuncu konusunda mesafe kat edildi. Ondan da bahsedeceğiz. Tabii önce Rıdvan Yılmaz geldi. Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'ı özlemiştim. İlk günkü gibi heyecanla Beşiktaş'tayım dedi. Zaten bu Rıdvan'ın geleceğini size daha önce de haber vermiştik. Menajeriyle de konuşmuştuk. Her ne kadar sizler hiç söylediğin çıkmıyor deseniz de işte onun haberini sizlerle paylaşmıştım. Ama netice itibariyle canınız sağ olsun. En azından bunu söylemiştik. El Bilal Toure Atalanta'dan geldi. İkinci transfer arka arkaya. Zaten başkan da şunu söylemişti. Arka arkaya transferlerimiz gelecek. Önümüzdeki hafta transferler bitecek demişti. El Bilal Toure de geldi. O da Tammy Abraham'la beraber bir mücadele içerisine girecek, bir yarış içerisine girecek. Zaman zaman birlikte, zaman zaman yerine oynayacak. Sonuç itibariyle orada bir alternatife ihtiyaç vardı. O alternatifi gerçekleştirdi ve son olarak Tiago Djaló da geldi. Juventus'tan bir stoper. Diyeceksiniz ki Juventus'tan stoper almak kolay değil. Şöyle söyleyelim. Evet, Porto'da kiralık oynadı. 17 maç 2 golle. Şöyle söyleyebiliriz. Çok da böyle hani Juventus'tan oyuncu transfer etmenin zorluğunu düşünerek konuşmak istiyorum. Ama bir yandan da yaşadığı bir sakatlık sonrasında geri dönüş süreci yaşadığını da vurgulamamız lazım. Yani bir sezon önce 17, ondan önceki sezon 17 maç oynadı. 2023'te bir sakatlık yaşamıştı. Bunu söyleyelim. Beşiktaş hangi şartlarda aldı? KAP bildirimini yaptı. 3,5 milyon euro. Bu parayı 3 yılda ödeyecek ve şarta bağlı olarak da 1 milyon euro ekstra bir bonus ödeme durumu söz konusu. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu noktada yarın akşam maçı var Beşiktaş'ın. Ondan biraz bahsedelim size. Beşiktaş-Lozan maçı 1-1'in rövanşı oynanacak. Danimarkalı Jakob Kehlet yönetecek karşılaşmayı. Saat 20'de başlayacak maç.
Beşiktaş 5 Avrupa maçı, 1 de lig maçı, toplam 6 maç oynadı. 12 gol attı, 11 gol yedi. Bu da gerçekten önemli. Peki bu maçtaki son durum ne derseniz, bu maçtaki son durum Rashica ki ilk maçın yıldızlarından biriydi. Rashica'nın oynayamayacak olması, bunu da basın toplantısında net bir şekilde açıkladı Solskjaer. Hemen şöyle devam edelim. Bunun dışında neler var onlardan bahsedelim. Chamberlain işte gitmiyorlar. Oyuncular gitmiyor. Onun için de transferi yaparken çok dikkatli adımlar atmak lazım. Chamberlain'la vedalaşmak için Beşiktaş 1.750.000 euro fesih tazminatı ödedi. Az bir para değil. Şimdi oynarken veriyorsunuz, alırken veriyorsunuz, gönderirken veriyorsunuz ki Beşiktaş bunu son yıllarda çok fazla yapmak zorunda kaldı. Onu da vurgulayalım. Hemen bir başka habere geçelim. Musrati. Neyse bakalım Musrati'de bu süreç yaşanacak mı? Çünkü Musrati için Espanyol ve AEK talipti. Ve bu akşam, ya daha doğrusu bugünkü gelişmeyi de sizlerle paylaşalım. Hellas Verona kiralamak istiyor. Bir bakıma Victor Nelsson'un takım arkadaşı olma ihtimali yüksek. Onu vurgulayabiliriz ve devam edelim. Bu noktada biliyorsunuz yönetim Musrati ile birlikte Amir'i de göndermek istiyor. Yabancı kontenjanını ortadan kaldırabilmek, oradaki sıkıntıyı ortadan kaldırmak için Amir'e de Hull City talipti. Büyük bir olasılıkla o da oraya gidecek ve Beşiktaş en azından Chamberlain, Musrati ve Amir'le o kadroyu biraz boşaltmış olacak, yabancı kadrosunu diyebiliriz. Şöyle devam edelim hemen kaldığımız yerden. Beşiktaş'ta Raheem Sterling gündemi devam ediyor. Şu 10 milyon euroluk bir bonservis bedeli istiyorlar. 28 maçta 1 gol 4 asistle oynadı Chelsea'de. Ama burada 10 milyon euro sorun değil. Hani şöyle söyleyelim. Burada önemli sorun Arsenal'de kiralık geçirdiği bir süreç var ama buradaki önemli sorun yıllık maaşı. Yıllık maaşında bayağı yüksek bir rakam. O rakamı Beşiktaş karşılamak istemiyor. Benzer bir durumda bu kez Armand Llorente'de var ama onda da 20 milyon euroluk bir gündem var bonservis bedeli olarak. O da Sassuolo'da o konuda diretiyor. 20 milyon eurodan aşağı olmaz diyor. Yani Raheem Sterling'de 10 milyon euroluk bonservis, Armand Llorente'de 20 milyon euroluk bonservis. Birisinin maaşı dengeleyebilecek, diğerinin yani Sterling'in maaşı yüksek. Böyle olunca iş biraz ciddi manada sıkıntıya girmiş gibi görünüyor. Bu iki transferle ilgili söyleyeceğimiz noktaya geldiğimizde. Şimdi Tabii ki Jadon Sancho ne oldu diye soruyorsunuz. Onunla ilgili bilgi vereceğim ama şurada bir küçük notum var, onu da sizlerle paylaşayım. Taylan biliyorsunuz, Taylan Bulut'u transfer etmişti Beşiktaş. O Taylan Bulut Uluslararası Spor Araştırmaları Merkezi tarafından yapılan bir araştırmada Avrupa'nın en iyi 20 yaş altı oyuncuları sıralamasında listeye girdi. Ve o listede iki isim daha var. Onu da bahsedelim. Yani Taylan Bulut'la birlikte Yusuf Akçiçek Fenerbahçe'den, Hamza Güreler de Başakşehir'den. Bu iki oyuncu da yine listede bulunan isimler olarak karşımızda duruyor. Bunu söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Jadon Sancho transferine bakalım. Şöyle vurgulamamız gerekiyor. Jadon Sancho'da bir karmaşık durum var. Onu vurgulayalım bir kere. Önce oradan başlayalım. Bir kere Roma olmadı. Çünkü Roma'nın sportif direktörü Frederic Massara diyor ki uygun şartların mevcut olmadığını düşünüyorum. Demek ki maaş bütçesi vesairesi gibi bir sıkıntı yaşadı ki bunu söylüyor. Şimdi peki Beşiktaş açısından olay ne? Orada da bir sıkıntı var. Onu da sizlerle paylaşalım. Jadon Sancho bir kız arkadaşı Amerika'da oynamasını istediği için MLS'e gitmek istiyor. Ancak Avrupa'da kalmak gibi bir düşüncesi de her zaman aklında. Bu noktada baktığımızda Roma ile olmadı. Beşiktaş'ta 1 Eylül'ü bekliyor. 1 Eylül'e kadar eğer Avrupa'da kalma gibi bir düşüncesi gündemdeyse 1 Eylül'e kadar da 5 Majör Lig'de kendisine bir yer bulamazsa bu takdirde Beşiktaş devreye girecek. Çünkü Beşiktaş'ın elinde böyle bir imkan olabilir. Hele hele turu geçtikten sonra Avrupa mücadelesinin de devam ettiğini düşünürsek bayağı önemli bir avantaj olacaktır diye düşünüyoruz. Yani burada Jadon Sancho konusu önemli, Raheem Sterling konusu önemli. İki tane kanat oyuncusu ama Beşiktaş şimdi bir başka oyuncu için de gündemdeki sıcaklığını koruyor. Cerny'den bahsedelim. Cerny biliyorsunuz oyuncu aslında Türkiye'ye gelmeye sıcak. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama bütçe meselesi her zaman o takımlarımızın canını sıkan konu. Wolfsburg'da biliyorsunuz bonservisi, oyuncunun Rangers'taki performansı olağanüstü bir performansı vardı. <coughs> Sağ ve sol kanat olarak oynuyor. 27 yaşında Çekyalı oyuncu. Şimdi burada konu nedir derseniz bonservisle transfer etmek Maliyeti 10-12 milyon euroları bulan bir maliyeti var. Bu maliyetlerle transfer edilir. Beşiktaş da diyor ki biz bu noktada kiralık yapalım, satın alma yapalım, hatta zorunlu satın alma yapalım diyor. Şu ana kadar anlaşma zemininin oluşmadığı yer burası. Yani satın alma opsiyonuyla kiralama. Ama ben şunu düşünüyorum, yani kanaatimi de söyleyeyim. Çerni gibi bir oyuncuyu niye satın alma opsiyonuyla kiralıyorsunuz? Eğer kaynağınız varsa bir tarafa şöyle düşünelim Çerni'yi, öbür tarafa Raheem Sterling ya da işte Jadon Sancho'yu koyarsanız bu takım o zaman çok farklı bir noktaya gelebilir. Onun için de Çerni transferinin bitmesi lazım. Bir ara gündemden kalkar gibi oldu. Şimdi yeniden döndü gündeme. Onu da söylememiz lazım. Şimdi buradaki şöyle bir açıklama yapalım. Şimdi Rıdvan Yılmaz'ın gelmesiyle birlikte Jurasek Rıdvan Yılmaz, diğer tarafta Svensson, Taylan Bulut ve oraya oynayabilecek bir oyuncu olarak bir Juventus'tan Thiago Jalo diyelim. O da geldi. Yani orası tamamlandı. Orta alan takviyeleri gerçekleşmiş oldu. Santrafor'un yalnız değil artık, Santrafor'da Tammy Abraham, iki kanat oyuncusu gerçekleşirse yani Beşiktaş çok çok önemli bir mesafeyi kat etmiş olacaktır diye düşünüyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.